Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle A yüz bir online sitesi üzerinden almış olduğum Sunny Reflex paslanmaz çelik kettle incelemesi yapacağız. Bu ürünü A yüz bir online sitesi üzerinden elli dokuz T L fiyatla aldım. Ee, çelik kettle olması benim ilgimi çekti. Bu fiyata alınabilecek bir ürün diye düşündüm. Dediğim gibi gizli rezistansın olması ve çelik kettle olması bu ürünü almamdaki en büyük tercih sebebim. Gelin hep birlikte şimdi bu ürünün kutu açılışını, içinden neler çıktığını hep birlikte görelim ve denemesini birlikte yapalım. Evet, öncelikle kutumuza şöyle bir inceleyelim. Kutumuzun ön yüzü bu şekilde gördüğünüz gibi paslanmaz çelik olduğunu gösteriyor. Yerli üretim olduğunu gösteriyor ve bin sekiz yüz wattla çalıştığını gösteriyor. Atmaca şirketler grubunun bir ürünü. Gördüğünüz gibi ürün özellikleri bu şekilde. bin beş yüz, bin beş yüz ila bin sekiz yüz watt arasında çalıştığını gösteriyor. bir nokta yedi litre kapasitesinin olduğunu gö-, söylüyor. Gizli ısıtma elemanı, e, olduğu söyleniyor. Paslanmaz çelik gövde, güç göstergesi lambası, üç yüz altmış derece dönebilen taban, su kaynadığında otomatik kapanma, susuz çal-, çalışmayı önleyen emniyet sistemi, taban ünitesi altında kablo sarma bölümünün olduğunu bize söylüyor. Müşteri iletişim merkezinin dört yüz kırk dört dokuz altı yüz altmış altı olduğunu kutunun içerisinde yazmışlar. Bunun dışında kutumuzun iki yönünde de aynı şeyler mevcut. Gördüğünüz gibi Türk malı olduğu, Türkiye'de üretildiğini bize göstermekte. Şimdi kutumuzun açılışını yapalım. Kutumuzun içerisinden neler çıkıyor? Gördüğünüz gibi bir adet kettle'ımız üzerine koyduğumuz ve, e, fişe taktığımız kısım aparat çıktı. Kablomuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Altında, e, söyledikleri gibi kablo sarmak için gördüğünüz için gördüğünüz bölüm bulunmakta. Bir kenara bırakalım. Evet, kutumuzun içeriğinden bir adet garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkmakta. Onun dışında ürünümüz bu. Poşet içerisine yerleştirilmiş. Evet, gördüğünüz gibi bildiğimiz kettle. Gördüğünüz gibi Sunny Reflex yazıyor burada. Burada açıp kapatma düğmemiz mevcut. Bu şekilde. Şurada da lambamız, elektrik olduğuna dair lambamız var. Ürünümüzün içi bu şekilde çelik. Gördüğünüz gibi elli dokuz T L'ye Alınabilecek, ucuz çaplı iş görebilecek, günlük hayatta işinize yarayabilecek bir ürün. Şimdi bunu deneyelim. Fişe takalım. Bakalım kaynama süresi ne kadar, nasıl bir ürün, hep birlikte görelim. Evet, kettle'ımızın içerisine suyumuzu koyduk. Şimdi e, üzerine, aparatımızın üzerine yerleştireceğiz ve kaynama süresi nasıl ona bakacağız. Kettle'ımızı yerleştirdik. Şimdi güç düğmemize basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ışığımız yandı. Elektriğimiz kettle'ımızdaki suyu ısıtmaya başladı. Sesler yükselmeye başladı. Birkaç saniye içerisinde suyun ısındığını ve kaynadığını sanırım birlikte göreceğiz. Evet, siz de duyuyorsunuz. Suyumuz birkaç saniye içerisinde kaynamaya başladı. Ee, çok kısa bir sürede tepki verdi cihazımız. Gayet hızlı bir şekilde suyumuzu ısıttı. Kullanıma hazır hale getirdi. E, gayet başarılı bir cihaz. Fiyatına göre elli dokuz T L'lik bir fiyata göre gayet kullanışlı. E, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız siz de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. E, güle güle, inşallah kullanmak bize nasip olur. Siz de bu cihazı almak istiyorsanız bu incelemeyi izleyebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.